Evlenme teklif ettiğinde İkbal'in giydiği elbise budur.
Buydu Emre, o parayı verdim, ben verdim, ben hatırlıyorum.
Ama bir dakika, yani onun bir gün evveli var. Hanımefendi ben telefonlarına çıkmıyorum, görüşmüyorum diye organizasyon yapıyoruz haliyle. Bir şeylerden şüphelendi ve
Hayır ve de o günlerde biz bir iş için bir araya gelmek zorundayız. Çıkmıyor telefonlarıma.
sonra hanımefendi dedi ki tamam dedi, bundan sonra beni arama dedi.
Aa.
Onun üzerine ben bu kadar...
Ay, çıkmıyor telefonlarıma.
Niye çıkmıyorsunuz?
Hayır,
Ağzımdan
Sürpriz, hani sürpriz olsun
organize...
kaçırırım sürprizi diye.
Evet, evet.
diye ağzından bir şey kaçırır diye.
Bir araya gelelim diyor, şunu konuşalım diyor. Ben o esnada içeri şurayı süsleyin, şuraya şunu yapın, buraya bunu yapın diyorum. Gayri ihtiyari baktım elden gidiyor. Yok dedi, sen dedi bir şeyler karıştırıyorsun dedi. Beni bir de arama dedi.
Nasıl anlamışım?
Ertesi gün düğün var. Dedim ki o zaman ne yapacağız? Ya sana sürpriz doğum günü hazırlıyorduk dedim.
He.
Ha.
Dolayısıyla hani kırma bizi. Şimdi arkadaşlar da bu kadar hazırlık yaptı. Sen gel dedim.
Kanal 7'deki arkadaşlar.
Hı.
Gel dedim. Öyle kurtardım. Yoksa yani ele de veriyorduk.
Bayağı.
Dolayısıyla ben o günle alakalı hiçbir şey hatırlamıyorum.
İkbal Hanım'dan da olacaktınız.
Ama müthiş bir organizasyon yapmış.
Ya.
Çünkü en samimi arkadaşlarım bile bana bir şey söylemedi. Yani Meltem, bir de ben bu elbiseyi giydim.
Tehdit ettim canım.
Meltem dedim siyahı beğenmedim. Bari bunu beğendin mi dedim. Kabinde fotoğrafımı çektim. Meltem'e yolladım. Meltem anında Emre'ye yollamış.
Yolluyor. Öyle arada bir işbirliği var.
Harika bir organizasyon.
Hala duruyor fotoğraf.
Peki şey, ilk aranızdaki o şey nasıl başladı, o kıvılcım? Hani birlikte.
Emre'nin mesajıyla başladı.
Nasıl benim mesajımla başladı?
Ya
Onu da mı unuttun?
<laughs> Hiçbir şekilde anlaşamıyorlar yalnız.
Ben anlamadım. Nasıl benim mesajımla başladı?
Şöyle anlatayım.
Tamam hadi.
<laughs> Ya bir gün tiyatroya gittim.
He.
Profil alışveriş merkezinde.
onu söylemeseydik iyi olurdu.
Ay çok özür dilerim.
Neyse, önemli değil. Biz bizeyiz.
Olsun, geçti.
Tiyatroya gittim. Tiyatronun adını söylemeyeyim bari.
Ha.
Bana bir mesaj geldi. Merhaba, iyi akşamlar. Nasılsınız? İyiyim dedim, tiyatrodayım dedim. Yani biz iş arkadaşı tabii canım.
Kim olduğunu biliyor musun? Ha
Ya,
Ben mi
yani şey olarak ha.
biz beraber iş arkadaşıyız
çektim o mesajı?
Tabii ha.
ama birbirimize senli benli konuşmuyoruz siz.
Hı, hı.
Ondan sonra ha, iyiyim tiyatrodayım.
İyiyim, tiyatrodayım.
Yek misiniz dedi bana.
Tek misiniz?
Ha, tek misiniz anlamında. Evet dedim. Siz böyle dominant olmaya devam ettiğiniz müddetçe hayatınız boyunca tek kalacaksınız dedi bana, mesaj attı.
Aa.
<gasps> Dayak yemiş gibi oldum.
Vay bana vay.
Tiyatrodan çıktım. Ne demek istiyor bu adam bana ya dedim. Ertesi günde başka bir tedavi için doktora gideceğim.
Yok yok.
Ne?
Ondan sonra sağlam bir mesaj çektin bana. Ben bir daha sana ne
Ya.
O lafın altında kalmamışsındır
mesaj yazabildim?
Ha iyi
Allah aşkına ne yazdın?
herhalde İkbal.
bari.
Yok.
Hızlıca yap, ne geldi?
Bak
Burada
Hatırlıyor musun?
şimdi gönlüm
söylenmez.
Peki.
rahat. Ben de onu hatırlamıyorum.
Hayır, bunu bilmemiz lazım ama olmaz.
Ya.
<laughs> Oh, ben de onu hatırlamıyorum.
Kanal kapanır.
Bir dakika, cevabı merak ediyorum
Ne yazdım peki?
Kanal kapanır.
ama.
Kanal kapanır.
Hadi canım.
O kadar mı sertti?
Tamam, yumuşatarak anlatın.
Çok sert. Yok yumuşak. Sen ne tamam hadi şöyle.
Hatırlamıyordur ya. Ha.
Havalanmışsın sen dedi.
Ha evet.
Açılımını yapmıyorum. Siz daha sonra yaparsınız.
Hani vardır ya bazı vücudun organlarının
Ha senin dedi, ha, burnun kalkmış dedin.
Anladım, anladım.
hani ha burnu kalkmış dedim. Ha.
Ne güzel bağladım.
<laughs> Çok iyi bağladım.
Evet.
Evet.
Hı.
Tamam, onu hatırladım şimdi.
Tamam.
Sonra ertesi gün doktora gittim.
Ondan sonra ben iletişimi kestim. Bir daha kurmadım yani.
Peki senin girişimin niye böyle?
Ama bir şey diyeceğim sen. Evet, niye böyle bir giriş yaptın?
Evet, niye sen bana öyle dedin?
Hayır, daha evvelden sinemaya gitmişliğimiz vardı bir defa.
Hani ben de rutine bağladık gibi düşündüm. O esnada da
Nasıl yani? Neyi rutine bağladık?
şöyle söyleyeyim, bir albüme girmişti. Şiir albümü yapıyordu. O albümde ben yardımcı oluyordum. O akşam sinemaya gitmiştik. Ben de rutine bağladık gibi hissettim. Hani yani bu hafta sonu ne yapıyorsun babından bir şey gönderdi.
He.
Yanlış mı?
Ay ben hiç anlamadım. Şimdi yek misin dedi.
Ben de anlamadım.
Ha.
Sonra lafı yapıştırdı.
Yani hayatında biri var mı yok mu onu anlamaya çalışıyor
Tamam yok dedi.
Yok hayır,
Sen hayır, mesela
aklı sıra herhalde.
bana orada sıcak bir cevap verseydi ben arabaya atlayıp gelecektim.
o sırada yok dedi. Pardon bir şey sorabilir miyim?
Yok, iyi ki vermemişim.
Eyvah eyvah eyvah.
Ama ben şeyi anlamadım. Hayır. Yek misin diyor.
Çünkü o zaman iyileşmemiş olacaktım.
Ha, yek misin diyor. O da yekim diyor. Sonra siz niye yapıştırdınız lafı ben onu anlamadım.
Ha, değil mi? O zaman bak evet.
Ama şimdi bir saniye.
Onu anlamadım.
İkbal hayatı boyunca hep böyle insanlardan, özellikle erkeklere çok sert ve dominant durur. Yani ben her şeyi, bütün işleri kendi başıma üstesinden gelebilirim der.
Ne güzel.
Öyle de bir yapı ama güzel değil şimdi bir bayan olarak.
Ama böyle bir şey yazdıktan sonra senden tamamen kopacağını düşünmedin mi yani?
Erkek için o hoş değil.
Ben şimdi...
Yo, tam tersine oldu. Sonra bir terapi aldı ben böyle dedim diye. Bir ışık çaktı. Sonra hayatı değişti.
O aslında birçok kişinin hayatını değiştirebilecek bir şey.
Ne o?
Doktora gittim. Bir manyetik rezonanslı bir tedavi şekli var. Orada da konuştum doktorla. Ya dedim, birisi bana dedim dominant dedi dedim.
Sen hiç onu söylediklerine dikkate alacak kadar bir ilgin var mıydı?
O kadar yere
Yoksa tamamen arkadaşım mesela herhangi bir arkadaşım bana bir şey söylese ben bunu gidip psikoloğa anlatmam.
Ya açık söylemek gerekirse yani ben iki kez evlenip boşanmışım, artık üçüncü bir evliliğe hani gerçekten hani sıcak bakmıyordum.
benim eleştirilerimi dikkate alıyordu.
Dun.
Ha evet, yani hoşlanmıyor değildim ama
Pardon?
Beğeniyordunuz belki.
beğeniyordum.
Hoşlanmıyordun.
Hoşlanıyor musun işte?
<laughs> Eyvah eyvah eyvah.
<laughs> Yani hayır.
Evet ama
Hoşlanıyormuş işte. Boşuna mesaj göndermemiş.
Tarihi bir yayın oluyor. Tarihi bir yayın oluyor. İzlemeye devam edin. Evet.
Ben sana söylemiştim bak bu programda neler olacak diye.
ya biz bu kadar açık her şeyi de anlatmasak <laughs> diyorum. Yani benim üçüncü bir ilişkiye artık gücüm yok. Çünkü hani aşka inanmıyorum.
Yok canım.
Hani yaradan aşkına inanıyorum. Ve hani çocuğum, düşünsene ben bir daha evlenecek olsam çok fazla bekar erkekten evlenme teklifi aldım. Benim bir daha çocuk doğuracak moracak halim yok. Düşünsene çocuklar hangisine kardeşim diyecek. Yani ne olursunuz öyle boşanırken 40 kere düşünün, tamam mı arkadaşlar? Öyle bir heyecana geliyoruz, aman olmaz deyip kestirip atıyoruz ama sonrasında çocukların büyüdükte neyi yaşayacaklarını hiç aklımıza getirmiyoruz.
Sonrasını düşünmek lazım.
Hani iyi bir şey değil boşanmak, lütfen dipnot olarak söyleyeyim. Doktora dedim ki ya dedim bir adam bana dedim böyle böyle dedi, çok ağrıma gitti dedim.
Dominant dedi.
Aha İkbal Hanım dedi, aile dizimine katılın dedi. O neymiş dedim. Ben dedi hemen arıyorum. Normalde 3 ayda bir olan bir dizim. Bir profesör hanımefendi yapıyor. Galata'da bir yerde, bir şifahanede. Hemen aradılar, randevu aldılar. Allah'ıma işte şans. Gittim. 10-15 kişi var, kimse kimseyi tanımıyor. Sıkıntını da söylemek zorunda değilsin.
Ondan sonra dizimi yaptırtmak istiyorum diyorsun. Çok da uygun bir rakama. Ortaya çıkıyorsun ve birinci derecede ailelerini seçiyorsun. Mesela sen annem ol, sen kardeşim ol, sen babam ol. Ölmüş bir yakınınız varsa onu da söylüyorsunuz. Ölmüş bir kardeşiniz varsa ölenleri yere yatırıyorlar.
Hı.
Sonra bir tane de İkbal seçiyorsun, kendini seçiyorsun, kenara oturuyorsun ve hoca onlara komutlar veriyor.
İzliyorsun.
Anam aynı sizin aileniz. <laughs> Yani yemin ediyorum Alişan, inanılacak gibi değil. Herkes birbiriyle bizim anam ablam gibi konuşuyor, annem gibi konuşuyor derken ben iki çocuğumu benim rolümdeki kişi ellerinin arkasına attı. Annem rolündeki kişi de dedi ki sen dedi neden dedi böyle koruyup duruyorsun dedi. Hani yönetiyorsun herkesi dedi. O sırada benim rolümdeki kadın ağlamaya başladı. Dedi ki ben korunmayı bilmem ki dedi. Ben korumayı bilirim. Ben hiç korunmadım. Kimse beni korumadı bugüne kadar çünkü dedi. Ben de salya sümük ağlamaya başladım. Çünkü gerçekten hani evin tekne kazıntısı aslında, hani annem de beni seyrediyor, canım anneciğim. Hani artık bir daha da çocuk istemiyorlarmış. Ben istenmeye istem, kürtaj olmuş filan ama ben inatla durmuşum. Doktor da şaşırmış.
Bir de olmasaymış ki
Bir anda böyle <laughs> hatta annemin beni sevmediğini düşünüyordum.
Hayır.
O kadar.
Çünkü böyle okuluma hiç gelmedi mesela. Hiç öğretmenimle tanışmadı.
Aa.
Tabii mezuniyet törenimde tanıştı öğretmenimle ve ben bundan dolayı anneme çok kızgındım.
önlüklerini kendisi yıkar ütülermiş.
Beni sevmiyor, beni istemiyorlar vesaire.
Var mıymış bir sebebi?
Varmış orada, o da çıktı.
Neymiş?
Annem rolündeki durup dururken gitti, benim bir ölen abim var. 4 aylıkken 2 gün can çekişerek ölmüş penisilin zehirlenmesinden. Koşarak onun yanına gitti ve hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Yavrum diyor, seni çok sevdim. Allah seni benim elimden aldı. Bir daha çocuğum olursa onları hiç sevmeyeceğim. Yoksa onları da elimden alır.
O yüzden sevmiş.
O an annemi affediverdim. Ya bu sağlıklı bir düşünce değil aslında annemin düşündüğü ama o öyle düşünmüş. Yani bizi de ölecek diye düşünmüş severse.
Evet, bir nedeni var.
Annemi affettim. En son olay müthişti. Böyle bir daire kuruluyor. Herkes herkese sarılıyor. İkbal Hanım dedi gelin. İkbal rolündekini çıkarttı. Beni oraya koydu.